Keşke, keşke biraz daha kalabilseydin. Yalnızlığımı biraz daha erteleseydin. Bu ne aceledir be sevgili. Daha, daha sonbahar gelmedi ki. Nereye, nereye, nereye? Bir daha göremeyecek miyim seni? Görsem de tutamayacak mıyım ellerini? Kal biraz daha ne olur. Daha, daha sonbahar gelmedi ki. Nereye, nereye, nereye? Duymuyor musun bu acı çığlığı? Görmüyor musun perişanlığımı? Toprağa dökülen gözyaşlarımı? Daha, daha sonbahar gelmedi ki. Nereye be sevgili? Beni bırakıp nereye, nereye, nereye? Gitmekte kararlısın anlaşılan. Arkanı dönüp uzaklaşırken benden, alnına kondurduğum öpücükleri hayal et. Yarı yolda anlayacaksın. Yıllardır anlam veremediğin sözlerimi. Geri döneceksin hemen. Unutma. Döndüğünde ruhsuz bir beden bulacaksın bıraktığın yerde. Sonbahar gelmiş, gelmiş de geçmiş anlaşılan. Elveda güzel gözlüm. Elveda gönülsüzüm. Elveda. Elveda.
Kaldırmayın cesedimi, o yar gelsin görsün beni, sızlasın küçük yüreği, sonra orada gömün beni oy. Kaldırmayın cesedimi, o yar gelsin görsün beni, sızlasın küçük yüreği, sonra orada gömün beni.
Bir gün, bir gün sen de düşersin benim düştüğüm yerden.